Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok'ta gördüğüm en ilginç yemek hilelerini deneyeceğim. Gerçekten en ilginçleri olacak. Olacaklar mı olmayacaklar mı onlardan da emin değilim. Hep beraber göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım ve çok hazırım. Eğer siz de hazırsanız hemen geçelim. Hemen ilk hilemize başlıyorum arkadaşlar. Açtım abi şu an, bir saniye, ne bir bekle, bibere ne döktü o, süt mü döktü? Süt döktü, kahve döktü <laughs> arkadaşlar.
Biberin içinde süt mü açtı? Kahve yapıyor. Sütlü kahve.
İnanmıyorum da biber ne alaka, onu ben çözemedim. Sanırsam evde cezvesi olmayanlar için. Siz buna hazır mısınız arkadaşlar? Ben hiç hazır değilim, hiç yapmak istemiyorum. Bu nasıl bir hile ya?
Hadi Yağmur yap bakalım bu hileyi.
Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan biberimi güzelce kesiyorum. Ben öyle toparlak biber bulamadım, o yüzden az bir kahve yapacağım sizin de gördüğünüz üzere.
İçini oyabilirsin istersen.
Şimdi İçini oyacağım zaten de şunu da keseyim. Şimdi içini de arkadaşlar temizlememiz gerekiyor ki kimse çekirdekli bir kahve yemek istemez çünkü içini de güzelce temizliyorum. Temizledim arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. İçinde hiç çekirdek falan hiçbir şey kalmadı. Şimdi önemli kısmına geldik. Bunu iyice böyle güzel kaplamamız gerekiyor. Yanlış anlamadım değil mi abi?
Evet güzel kaplayacağım da iki kat mı yapsaydın acaba?
İki kat, bir kat daha sararım ben şimdi. Şöyle ilk katı yaptım ama çıkıyor ha. Tamam, şöyle ilk katı yaptım. Şimdi diğer katı da yapıyorum hemen. Şu şekilde de kaplayayım.
Bir an önce görmek istiyorum işe yarıyor mu yaramıyor mu?
Ben de görmek istiyorum ama bunun tadına ilk sen bakacaksın. Ben bakmayacağım.
Neden ben bakıyorum?
Çünkü biber tadı gelirse yani bir...
Biberli kahve. Biberli sütlü kahve.
Uy, çok kötü gibi, çok kötü. Kulağa çok kötü geliyor abi. İyi, bu burada duruyor mu?
İyice bastır.
Durduğu kadar. Durduğu kadar artık <laughs> yapacak bir şey yok. Şimdi sütümü ekleyeceğim.
Önce kahveyi mi koysaydın?
Tamam, ilk önce kahveyi koyalım. Mantıklı gerçekten. Ben çok kahve atmak istemiyorum zaten. Biberim çok küçük. Ay çok güzel kahve kokuyor da arkadaşlar. Bunun içinde hiç güzel olmayacak. Yeter mi bu kadar abi?
Yeter Yağmur.
Yeter.
Dikkatli bak, sütü çok dikkatli dök.
Tamam, sütü çok...
Rica ediyorum.
Tamam tamam merak etme. Çok dikkatli dökeceğim. Tamam.
Biraz daha koy.
Ya bak taşacak taşacak.
Tamam.
Ay taşacak işte.
Hayır taşmaz, merak etme sen.
Taşacak. Şimdi bunu çok sıkı oturtturmam gerekiyor. Oldu.
Oldu. Aç altını hemen.
Vallahi oldu.
Aç altını hemen.
Hemen altını açıyorum arkadaşlar. Biraz açtım. Ay çok merak ediyorum. Şunun şekline bakar mısınız ya? Gerçekten çok tuhaf gözüküyor. Karıştırsam mı? Bence hiç ellemeyeyim abi.
Bence de hiç elleme Yağmur.
Şimdi taşırırım falan. Bu biraz arkadaşlar olsun, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çatır çatır sesler geliyor. O yüzden hemen kapatıyorum ben.
Bakayım ya. Niye kapattın ama?
Bekle, diğerini de, diğerini de alıyorum arkadaşlar. Şu an çok fena, çok sıcak çünkü alüminyum folyo çok fazla ısınmış. Dökeceğim şimdi, fincanıma döküyorum. Çok dikkatli olmam lazım. Döktüm. Ana! Bu kadar, <laughs> bu kadarcık mıydı ya? Bu ne? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu kadar kahve için uğraştığıma bakar mısınız?
Çay fincanını şey kahve fincanını doldurmadı Yağmur.
Gerçekten çok komik. Biber kokuyor. Biber kokuyor, tadını çok merak ediyorum.
Deneyeceksin Yağmur.
Ya ben niye deniyorum?
Tadını deneyeceksin.
Bütün pis şeyleri ben deniyorum. Sen niye hiçbir şey denemiyorsun?
Hadi be. Git orada her şeyi bana yapıyorsun, bütün pis şakaları.
Deniyorum, dur. Dur.
<laughs> Çok kötü, çok kötü.
Nesi kötü?
Biber köz tadı geliyor böyle arkadaşlar.
Oo, közlenmiş biber çok severim ben.
Biber. Hayır hiç öyle değil ama kahve ve sütün de karıştığını düşün. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Hiç beğenmedim bunu. Zaten denemezsiniz, hiç sakın ha denemeyin. Ben bu seferki hilemden gerçekten çok ümitliyim. Hemen açıyorum abi, sen de gör. Bitmiş Nutella kavanozumu nasıl değerlendireceğimi gösteriyor burada içine.
Dibini sıyırırsın Yağmur parmakla.
<laughs>
Dibini parmakla sıyır olur.
İçine hayır, içine sıcak su ekliyor arkadaşlar. Kaynamış su, süt olması çok önemli ve ondan sonra da çikolatalı sütümüz oluyor. Ben bunu çok merak ediyorum çünkü Nutellalı süt hiç içmedim daha önceden. Sen içtin mi?
Hayır Yağmur, ben de içmedim de.
Çikolatalı içtik ama Nutellalı içmedik arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Dibini niye parmaklamıyoruz?
Bitmiş Nutella'mla buradayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, içi tamamen böyle azıcık bir şey kalmış. Genelde hepimiz Nutellaları böyle kalıyor. Eğer Nutella'yı gerçekten çok seviyorsanız, ben çünkü dibine kadar yiyorum.
Yağmur sıyırmışsın, hiçbir şey kalmamış.
Şimdi, <laughs> şimdi burada bir de arkadaşlar cezve yoktu, o yüzden <laughs> az önce dedim ki cezvesi olmayan var mıdır evde dedim.
Cezve kirliymiş Yağmur.
Ondan sonra arkadaşlar bunu da kaynatacağım ben, bir de sütümü hemen şöyle alıyorum, koyuyorum. Şöyle.
Yeter Yağmur, fazla bile.
Hayır tamam tamam, fazla kaçırdım biraz. Şimdi altını açıyorum arkadaşlar. Bayağı bir böyle ısınmasını bekleyeceğim. Sütüm kaynadı <laughs> arkadaşlar şimdi.
Sütüm kaynadı diye niye bağırıyorsun Yağmur?
Ben hep bağırıyorum, hep gülüyorum zaten.
Çok heyecanlısın herhalde sütüm kaynadı için.
Evet heyecanlıyım.
Yavaş, dikkatli.
Ay yanlış yere koyuyorum.
Hayır, ne yapıyorsun?
<laughs> Nutella'nın içine koymam gerekiyordu.
Nutella'ya koyacaksın Yağmur.
Yanlış oldu arkadaşlar. Hepsini şöyle döktüm. Bir şey söyleyeyim mi? Tam koymuşum. Böyle bir şey olmaz.
Aferin Yağmur. Ben dur demeseydim ama daha koyuyordun.
İlk defa bir şey doğru düzgün yaptım. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıyorum ve iyice kapatayım da dökülmesin <laughs> sonra.
En önemli kısım burası mı?
Ay elim yanıyor. <laughs> Şöyle tutup bununla çalkalayacağım. En önemli kısmı burası arkadaşlar. Güzel çalkalamanız gerekiyor ki hepsi çikolata karışsın da. Güzel çalkalıyorum sanırsam şu an. Çalkalanıyor gibi. Biraz daha çalkalayalım. Hazır bence arkadaşlar. Bayağı bir çalkaladım ben çünkü ay elim yanıyor.
Bakayım Yağmur gitmiş mi?
Hala çok sıcak.
Rengine bakayım.
Şöyle arkadaşlar ufak bir rengi değişti. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Evet evet bayağı değişmiş. Ne ufağı Yağmur?
Kahverengimsi oldu. Kahverengimsi oldu. Bir saniye şimdi bunu açacağım ama hala çok sıcak. Gerçekten.
Oo, bayağı köpüklenmiş Yağmur.
Şuna bak, dumanlar çıkıyor.
Çok lezzetli duruyor.
Köpükler de çıkıyor. Hemen döküyorum, boşaltıyorum. Kupama da tam geldi arkadaşlar. Ay.
E üzerine ne koyacaksın daha?
Ay, çok sıcak. Üzerine tabii ki de en sevdiğim krem şanti. Hiçbir zaman eksik olmaz krem şanti arkadaşlar. Her şeyde çok seviyorum krem şantiyi.
Yağmur çok zararlı değil mi krem şanti ama?
Hayır çok da zararlı değil. Gayet işte krema gibi. Şimdi bundan da sıkacağım. Şuna bakar mısın?
Abartmadın mı biraz?
Hayır abartmadım. Güzel yaptım gerçekten de.
Nasıl içeceğim bunu?
Arkadaşlar şimdi biraz da çikolata sosu. Ben çok seviyorum.
Koyamıyorsun.
Ya çok sert bu, bir saniye.
Donmuş mu?
Evet donmuş biraz ama ve hazır. Şuna bakar mısınız? Gerçekten kış gelirken tam bir kış içeceği yaptık.
Kış içeceği mi yaptın Yağmur?
Ben bunun tadını çok merak ediyorum.
Sütlü.
Hazır mısın?
Ağzın yanar. Dikkat et ağzın yanmasın.
Ağzım yanar. Biraz tamam, bekle bekle biraz.
Üfle!
<laughs> Saçıma geldi, dur. İnanmıyorum. Abi lütfen bunun tadına bak. O kadar güzel ki yemin ederim bu TikTok hilelerinde yaptım.
Başarılı mı yani Yağmur?
Yaptığım en güzel şey arkadaşlar, abartmıyorum, gidin. Kesinlikle deneyin. Evinizde bitmiş Nutella'nız varsa gidin deneyin. Gerçekten çok başarılı ya, çok başarılı. Abi hazır mısın şimdiki hileye? Ben hiç hazır değilim çünkü bütün bunlardan sonra hemen başlıyorum.
Hazırım Yağmur. Hadi bakalım.
Bak ne yapıyor, bir saniye, inanmıyorum. Şu an tencere, kaynar suyun içinde yumurta haşlıyor ama suda mı haşlıyor, ne yapıyor bu? Arkadaşlar şey şeklinde, neydi onun adı?
Yağmur ne onun adı?
Ne söylesene sen söyle, sen de bilmiyorsun.
Ben de hatırlamadım.
<laughs> Kepçe, kepçe şeklinde yumurtamız olacak arkadaşlar. Hem de suyun içinde pişmiş olacak. Ben bunu acilen denemek istiyorum. Olacak mı olmayacak mı çok merak ediyorum. Hemen gidip deneyelim. Yumurta pişirmeye hazırım arkadaşlar. Hemen.
Yağmur o gözlüğü niye taktın? Yumurta gözünü mü alıyor?
<laughs> Şef olduğum için biraz böyle havalara giriyorum.
Ne alaka, şefler gözlük mü takıyor ya?
<laughs> Tamam, hemen şimdi arkadaşlar sıcak suyumu ben tavaya koyuyorum.
Evet. Bir... Tamam mı?
Ay ay <laughs> döktüm yine. Şimdi şöyle.
Sakarlıklarına başladı arkadaşlar. Bakalım bunu nasıl sakarlıklarla bitirecek.
Kırılmadı değil mi? Kırılmış gibi ses geldi. Her neyse arkadaşlar.
Hadi Yağmur ne yapacaksın şimdi?
Malzemeleri söylüyorum. Bir tane yumurta ihtiyacımız var. Biraz yağ ihtiyacımız var. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun abi? Bir tane de en önemli malzememiz neydi? Bunun adı kepçe. Kepçeye ihtiyacımız var. Yağımızı alıyoruz şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Açayım ağzını. Ha.
Suyun altını açmayacaksın herhalde.
Ay, suyun altını tabii ki de açıyorum. Şu şekilde. Onu da açtım. Şöyle biraz kısa alıyorum arkadaşlar.
Kısa alma, kaynaması lazım onun.
Ya bekle, alacağım. Al Allah. Al, gördün mü ne kadar yağ koydum senin yüzünden? Gördün mü abi? Hep sakarlık, hep bir sakarlık ya.
Onu geri dökerken de dökmeyesin.
Yok, bunu başardım arkadaşlar. Düzgünce başardım koymayı. Böyle bir fırçayla yediriyoruz. Ya bu deney gibi bir şey olacak mı merak ediyorum yani. Ol- Olursa kullanır mısın sen mesela bunu?
Ne deneyi Yağmur? Yumurta deneyi mi?
Ya günlük hayatında kullanır mısın? Yumurta pişirme deneyi işte.
Ben normal haşlayıp yiyorum. Ben bunlarla mı uğraşacağım?
Ben de hiç kullanacağımı düşünmüyorum arkadaşlar ama biraz değişik gel. Ben şimdi bunu nasıl kıracağım? Ben <laughs> nasıl, tamam sen tut şimdi ben kırayım, bekle.
Ver ben tutayım, ver.
Bekle, kıracağım. Kırıyorum. Kırdım. Tamam, başardım bunu. Şöyle alayım arkadaşlar.
Başardın mı?
Şimdi bunu altını iyice açıyorum. Şöyle arkadaşlar hafif suya bandırdım.
Hafif değil, bayağı bandıracağım.
Bayağı bandıracağım ama su girmemesi gerekiyor. Böyle biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, içine de girmemesi.
Böyle biraz bayağı ben bu, bu şekilde bekleyeceğim o zaman.
Biraz değil, bayağı beklemen gerek.
Arkadaşlar burada az ateş çıktığı için ben buraya aldım. Büyük ocağı aldım ve şuna bakar mısınız? Kenarları böyle beyazlanmaya başladı. Oluyor gibi değil mi abi?
Yağmur güzel olacak ama bayağı bir beklemen lazım.
Bence bayağı oluyor. Bayağı bir beklemem gerekiyor arkadaşlar. Elim de hafiften yanıyor ve buhar çıkıyor çünkü gerçekten zor bir görev bu ama bunu başaracağım. Bunun başarılı olmasını istiyorum çünkü o zaman biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar bunun en önemli şey neymiş biliyor musunuz? Sarısının patlamamasıymış ama ben olmuş, şimdi biraz içine sokacağım abi.
Yağmur yalnız biraz olmuş. Veya bayağı beyazlanmış. İçine de mi sokacaksın?
Ben içine sokuyorum çünkü içinin de pişmesi gerekiyor. Şu an suda haşlanıyor ya, şaka gibi.
Aman tanrım, gerçekten çok değişik oluyor Yağmur.
Şuna bakar mısın? Değişik değişik şekiller de çıkıyor abi.
Çok acayip bir şey oldu ya.
Bir şey söyleyeceğim, oldu sanırsam.
Ben bunu yemem.
Ben de pek yeneceğini düşünmüyorum bunu ama Denemek zorundayız.
Bilmiyorum. Çinliler mi yapmış bunu Yağmur?
Ha bilmiyorum sonuçta ah, ah bir şeyler oluyor.
Uzak doğulular.
Çinliler yapmış olabilir, bir saniye.
Yağmur tam pişmedi ama o.
Emin misin? Tamam, biraz daha biraz daha şu şekilde tutuyorum arkadaşlar suyun içinde.
Ben biraz daha tut içinde. İyice pişsin.
Ben böyle bir yumurta pişirme yöntemi görmedim. Gerçekten hiç görmedim. Arkadaşlar son halini göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz üzere pişti de bundan çıkacak mı bu?
Yağmur direkt ters çevirsene, ne yapıyorsun?
Nasıl ters çevirince çıkacağını mı sanıyorsun? Çıkmıyor, yapışmış.
E yağını, yağını yeteri kadar yağ koyamamışsın demek.
Ya, ah, ah. Elim yandı. Arkadaşlar bir saniye, bu gerçekten çok başarısız bir hile bence. Şöyle.
Yağmur ne yaptın?
Abi ne yapayım? Çıkmıyor, çıkmıyor.
Öyle olmaz Yağmur ya. Löp atman lazımdı.
<laughs> Çıkmıyor, kenarları yapışmış, anlamıyor musun? Şuna bakar mısın?
Demek ki yağını düzgün koyamadın.
Arkadaşlar ben böyle bir hile görmedim. Gerçekten çok başarısız. Yani pişti ama neden böyle bir şey yapasın ki yani? Çok gereksiz bir hile bence arkadaşlar. Maalesef ben bu hileye başarısız diyorum. Arkadaşlar denememi istediğiniz TikTok'ları yorumlara anlatabilirsiniz veya linkini koyabilirsiniz. Ben de böylelikle bir sonraki videoda o TikTok'ları denemiş olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.